Arkadaşlar, Görünen Adamlar kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan, bugün yanımda Meriç Verdenay var. Bugün sizlerle birlikte Trivia Crack adlı bilgi, bilgi yarışması oyunu oynayacağız. Ee, üç tur üzerinden oynayacağız. Sadece üçümüz kapışacağız. üç turda en çok doğru cevabı veren yarışmayı kazanmış olacak. Evet, ilk turumuzda mücadeleye başlıyoruz. Evet.
Herkes başlasın.
Evet, herkes başlasın. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha? Hindistan.
Söylemeyin cevaplarınızı.
Ha tamam ya, söylemiyorum.
Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyorum. üçte üç gidiyorum. Hmm, dörtte dört.
üçte iki.
Hmm. Ah. beşte dört. Sanat sorularında berbatım ya.
Hı,
Sallayarak belki.
Hı?
Oo, altıda beş.
Nasıl bir şey abi? Nasıl nasıl ya?
Hmm.
Abi sanat ya en kötüsü.
yedide altı.
Yapma bunu bana ya. Ben çok kötü gidiyorum.
<laughs> Beyler.
Umut.
Bu ne? Bu. Hadi be, <laughs> bilemedim.
Benim sporum abi. Ben bunu birinci Amerika gidip oynayacağım. Şey. Aa dur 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 dur.
Abi son iki soru. Evet.
Belki nasıl ya? Ama ben bu oyunu oynadım çünkü. Helal helal.
Evet arkadaşlar, ben sorularımı bitirdim.
Ne lan bu? Oğlum bu ne? Abi.
dokuz tane doğru yaptım. Diğer arkadaşlarımı bekliyorum.
Lan nasıl ama neyse neyse. Bekle sen bekle artık geliyorum ben şu oyunu. <laughs>
Evet arkadaşlar, ee, ilk turda Meriç on doğru yaptı. Ben dokuz doğru yaptım. Erdenay yedi doğru yaptı. Ee, şimdi ikinci tura başlıyoruz.
Ben proyum.
Seviye kırk dört olduk bu arada. Evet. İkinci tura başlıyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de bir.
Hayır çok yanlış.
Ee, hmm.
Ha?
İkide iki.
Veziri Azam.
Erdenay soruyu okuyamadı.
Aa doğru lan. Hangisi? Tova ne ama? Hangi ilin büyük şehri? Bilecik.
Bu ne lan?
Doğru lan doğru. Allah'ım.
Sallayacağım. Hiç bulamadım.
Doğru be. Doğru be. Salladı doğru.
Doğru.
<laughs> Büyük attı değil mi? Aa.
Ya yine yanlış ya.
Hangi terim?
Bu ne spor sorusu ya? İnsan bir futbol futbol sorar ya. Gene <laughs> yanlış ya. Spor sorularını full yanlış yaptım.
Yok abi yok.
Hmm.
Doğru. Doğru.
Bu ne? Gene <laughs> yanlış ya. Gene yanlış.
Lan ne söylüyorsun? Ne söylüyorsun? <laughs> Oha, hangisi Kurtlar Vadisi sizle oynamamıştır? Tümden. Doğru.
Evet arkadaşlar, <laughs> ikinci turu ben bitirdim. Diğer arkadaşlarımı bekliyorum. Evet arkadaşlar, e, ikinci turumuzda Erdenay sekiz doğru, Meriç sekiz doğru, ben de yedi doğru yaptım.
Valla.
Toplamdaki doğrular e, Meriç on sekiz doğru, Erdenay e, yedi artı sekizden on beş doğru, ben de yedi artı dokuzdan on altı doğru. on sekiz, on altı, on beş durumlar. Şimdi üçüncü tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü tura giriyoruz. Son tur olacak bu.
Lan yanlış şey yaptım, tıkladım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bu telefon çok sıkıntılı ya. Ben daha giremedim oyuna, söyleyeyim yani. Lan gir oyuna, gir oyuna. Ben daha ilk defa başladım beyler. Az ne?
Hmm.
Camel. <laughs> Çok basit oğlum, ben şey sigara şeyinden şey yaptım. Oğlum doğru lan, salladım ha. Ben polo diyecektim. Tabii ki İzmir'de İzmir İzmir birden sorulur birader. Yani fındık üretimi. Full gidiyorum şu anda. Ebru sanatı. Oğlum Ebru sanatı neydi lan? Beyin error.
Bu ne ya?
Bilmiyoruz.
Bunlar ne ya? Abi erkek ses.
Ana unuttum ben bunu.
Erkek işte Emirhan. Neyse salladım. Bu yanlış.
Bu ne ya? Soru ne?
Tenör Mezo. Tenör nasıl nasıl nasıl?
Abi bu ne ya?
Hangi futbolcu Samsunspor'da oynamamıştır? Abi bu nasıl bir soru ya?
Evet abimiz bildi.
Aykut Çolak olmalı değil mi oğlum?
Hangisi bir Londra spor takımı değildir?
<laughs> İbrahim Üzülmez mi nasıl oynamış? Lan Samsunspor'a bak.
Gene yanlış.
Abi ya.
<laughs> Kolay soru be. Oley be.
Crystal Palace mı?
Oğlum niye cevapları söylüyorsun?
Abi evet, şey çok güzel eğlence.
Kızlara düşünmek düşün. Pepe.
<laughs> Hangi kızları etkileyen Pepe?
Kızlara düşkünlükten Pepe. <laughs>
Şimdi oğlum ya.
Tam niye söylüyor? Ben <laughs> aynen beraber gidiyoruz. Ana bu ne lan? Hangi bir insanı her hastalığı yapan bir kurttur. Yazık ki bunlar görecek gibi.
Evet arkadaşlar, üçüncü turu ben de bitirdim.
İbn Sina.
Şimdi diğer arkadaşlarım da cevaplarını göndermesini bekliyorum.
İbn Sina. <laughs> Evet, evet. Stephen Hawking.
Evet arkadaşlar, diğer arkadaşlarım da e, sorularını cevapladı. Son turda da Meriç on doğru, ben dokuz doğru, Ernay sekiz doğru yaptık. Toplamda Meriç yirmi sekiz doğruyla birinci, ben yirmi beş doğruyla ikinci, Ernay da yirmi üç puanla üçüncü oldu.
yirmi.
Ee, evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Eğer başka videolarda Trivia Crack videosu izliyor, istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kullanıcı adlarımızı ekleyerek bizimle birlikte de oynayabilirsiniz. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.